Sevgili izleyiciler, değerli küçükler, Bilin Bakalım programıyla sizlerle Bursa'dayız. Bu programda ilginizi çekecek pek çok konuyu anlatacak ve sizi Bursa Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne davet edeceğiz. Bilmek ve uygulamak konusundaki farkındalığınızı geliştirmeniz ve unutulmaz bir deneyim yaşamanız için hepinizi buraya bekliyoruz. Bu arada çocuklar unutmayın, Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne giriş ücretsiz. İnsanlar olarak binlerce yıldır gökyüzünü seyrediyoruz. Onun sırlarını keşfetmek, evrendeki yerimizi tespit etmek istiyoruz. Günün birinde karanlıkta ışıl ışıl parlayan o noktalardan birine giderek yepyeni dünyalar keşfetmenin hayalini kuruyoruz. Bu hayale belki de o kadar uzak değiliz. Sevgili izleyiciler, kıymetli küçükler, bu bölümde size Mars gezegenine yolculuk hazırlıklarını anlatacağım. Evet çocuklar, kızıl gezegene gitmeye var mısınız? Dünyamız Güneş sisteminde bulunan diğer gezegenlerle birlikte Güneş'in etrafında döner. Ve Güneş sisteminde üzerinde böylesine çeşitli türden canlıya ev sahipliği yapabilen başka bir gök cismi yok. İnsanoğlunun bir de Mars gezegenine gitme hayali var. Mars, Güneş sistemindeki gezegenler arasında Dünya'ya en çok benzeyen gezegendir. Dünyadan ayrılıp başka bir gezegene gitme isteğimizin çok farklı nedenleri var. Örneğin evrenin yapısı ve dünyadaki yaşamla ilgili araştırmalar yapmak istiyoruz. Başka gezegenlerden dünyamıza maden getirmek istiyoruz. Dünyada yaşanacak olası bir büyük felakete karşı bir kaçış planımız olsun istiyoruz. Dünyanın Mars'la uzaklığı Ay'a uzaklığının tam 140 katıdır. Bu nedenle Mars'a yapılacak bir insanlı yolculuk Ay yolculuklarından daha uzun, daha karmaşık, riskli ve yüksek maliyetli olacaktır. İşte gördüğünüz bu küçük taş uzaydan dünyamıza misafir küçük bir göktaşı. Mars yörüngesinde asteroid kuşağı adı verilen bölgede muhtemelen gezegene çarpan bir göktaşı yüzünden dış uzaya fırlayan kırıntılardan biri. Belki bu taş milyonlarca yıl gezindikten sonra dünyamıza düştü. Yani bu küçücük meteoroid ile milyonlarca yıllık bir tarihi avucumda tutuyor olabilirim.
Peki Mars'ta hayat varsa tanıyabilir miyiz? Mars hem kendisi hem de dünyamızın oluşumu ile ilgili bilgi verecek. Mars hakkında merak ettiğimiz en fazla şey ise gezegende yaşamın olup olmayışı. Şimdi değilse bile bir zamanlar belki bu ölü ve kızıl gezegen hiç bilmediğimiz canlılara ev sahipliği yapmış olamaz mı? Heyecan verici bir soru. Cevabını bulabilecek miyiz? Mars yolculuğunu tamamlayarak Mars'ın üzerine yerleştiğimizi düşünelim. Peki ama Mars'ta nasıl hayatta kalacağız? Bilim adamları bu sorunun cevabı için yıllardır çalışıyor. Burada gördüğünüz paketçikler uzay yolculuklarında kullanılan özel üretim astronot yemekleri. Mars yüzeyine yerleştiğimizde bu gördüğünüz ultraviyole düzenekle de yeni yuvamızda kendi gıdalarımızı yetiştirebileceğiz. Sevgili izleyiciler, değerli küçükler, Bilin Bakalım programımızın bu bölümünde Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde farklı bilimsel konuların ancak küçük bir kısmını anlatabildik. Daha fazlasını öğrenmek ve düzenekleri deneyip bilim heyecanını birebir yaşamak istiyorsanız hepinizi buraya, yani Bursa Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne bekliyoruz.